Virüslerin kökeni nedir? Nasıl var oldular? Cansız maddelerden mi oluştular? Yoksa canlı hücrelerden kaçan isyancı genetik parçacıklar mı? Virüsler gerçekten hayatın fosili mi? Yoksa yaşamın sonradan türemiş en tehlikeli kopyacıları mı? Ve en çarpıcı soru, eğer virüsler olmasaydı bugün dünyamızda herhangi bir kompleks canlı var olabilir miydi? Bugün bilim dünyasını ikiye ayıran en büyük tartışmalardan birinin içine dalıyoruz. Cevapların hepsi burada ama uyarayım, duyacakların bildiğini sandığın her şeyi değiştirebilir. Hazırsan başlıyoruz. Virüsleri anlayabilmek pek de kolay değil. Çünkü henüz onların ne olduğuna bile tam olarak karar veremedik. Canlı olup olmadıkları hala tartışmaya açık bir konu. Metabolizmalarının olmayışı, kendilerince çoğalamamaları ve enerji üretemiyor olmaları bir yanda, evrim geçirmeleri, doğal seçilime uğramaları ve genetik çeşitlilikleri diğer yanda. Anlayacağımız yaşamın sınırlarında gezen enteresan varlıklar. Peki bu sınır çizgisinin ardında ne var? İşte bugün çözeceğiz. Bilim insanları virüslerin kökenini anlamak adına üç büyük teori ortaya koydu. Bu teorilerden biri doğruysa virüsler yaşamın başlangıcında kilit bir role sahip olabilir. Diğeri doğruysa virüsler aslında kaçak suçlular. Bir diğeri ise onları evrenin en eski yolcuları haline getiriyor. Bu teorilerin her birinin kuvvetli delilleri var ama hiçbiri tek başına yeterli olmuyor. Şimdi sırayla hepsine bakacağız. Bu kısmına kadar geldiysen bir yorum bırakıp ben buradayım dersen hem beni çok mutlu edersin hem de kanal büyür, bilim içerikleri daha çok kişiye ulaşır. Teşekkür ederim. Devam edelim. Birinci teori, abiyotik köken. Virüsler hayattan önce var olabilir miydi? Bundan dört milyar yıl öncesine gidelim. Dünya kaynayan bir cehennemdi. Okyanuslar yeni oluşuyor, atmosfer kimyasal bir çorbaydı. Bazı bilim insanlarına göre virüsler bu dönemde ortaya çıktı. Yani yaşamın başlangıcından önce. Nasıl diyebilirsin? Cevap, R N A dünyası hipotezi. Hayat başlamadan önce dünya üzerinde kendini kopyalayabilen R N A zincirlerinin olduğu düşünülüyor. Bazı bilim insanları virüslerin bu ilkel R N A parçacıklarının kalıntıları olabileceğini öne sürüyor. Bu şu anlama geliyor. Virüsler ilk genetik materyallerin hayatta kalmayı öğrenmiş formları olabilir. Yani belki de virüsler yaşamın doğmasında rol oynayan ilk moleküller arasındaydı. Bu iddia doğruysa virüsler aslında hayatın başlatıcıları denebilir. Bugün bizi hasta eden şeyler bir zamanlar yaşamı ateşleyen kıvılcım olmuş olabilir. İkinci teori, kaçak genetik materyal.
İsyancı genler. Bu teori çok daha kışkırtıcı. Virüsler canlı hücrelerden kaçmış genetik parçacıklardır. Hücre içerisinde üreyen transpozonlar, yani sıçrayan genler bazı durumlarda hücreden tamamen ayrılabilir. Kopmanın ardından etraflarını bir protein kılıfıyla kaplayabilirlerse bir virüs haline gelebilirler. Bu teoriye göre virüsler aslında hücrelerin kontrolden çıkmış ürünleri. İsyancılar, kaçaklar, hücre içi suçlular. Kanıt var mı? Evet. Bazı virüslerin genetik yapısı hücre içi D N A'nın parçalarıyla neredeyse birebir benziyor. Yani atalarının eskiden bir hücre içinde yaşadığı düşüncesi oldukça mantıklı. Bu teori eğer doğruysa. Virüsler yaşamın sonradan bozulmuş yan ürünü. Yaşamdan önce değil, yaşam başladıktan sonra türemiş bir problem. Ama aynı zamanda evrimsel sürecin doğal bir parçası oluyorlar. Üçüncü teori, basitleşme. Virüsler bir zamanlar kompleks canlı mıydı? Bu teori biraz üzücü ama bir o kadar da çarpıcı. Virüsler eskiden kendi başlarına yaşayabilen daha kompleks canlılardı. Zamanla küçüldüler, sadeleştiler ve parazit oldular. Tıpkı bazı parazit canlıların gözlerini ve uzuvlarını kaybedip basit formlara dönüşmesi gibi. Kanıt, mini virüsler. Bazı virüsler o kadar büyükler ki kendi içlerinde hücre benzeri yapılar bulunduruyorlar. Hatta bazıları protein sentezine dair genlere bile sahip. Bu durumda şunu düşündürüyor. Belki de virüsler uzun zaman önce bağımsız yaşayan mikroorganizmaların soyundan geliyor. Sonradan parazitliğe uyum sağlamış olabilirler. Tüm bu teorilerin aslında doğruluk payı var. Bugün bilim dünyasında en çok kabul gören yaklaşım şu şekilde. Virüslerin tek bir kökeni yok. Bazıları R N A dünyasından kalma olabilir. Bazıları hücrelerden kaçmış olabilir. Bazıları da zaman içinde basitleşmiş olabilir. Yani virüsler tek bir noktadan meydana gelen tek bir tür değil. Evrimin farklı dönemlerinde tekrar tekrar ortaya çıkmış genetik stratejiler. Peki virüsler olmasaydı ne olurdu? Şaşırtıcı gelebilir ama virüsler olmasaydı bugün hiçbir kompleks canlı olmazdı. Neden? Çünkü virüsler gezegen üzerindeki genetik çeşitliliğin en büyük motorlarından biri. Hücrelere gen taşıyorlar, genomları değiştiriyorlar, evrimi hızlandırıyorlar. Hatta insanların plasenta oluşumunda bile eski virüs kalıntıları rol oynuyor. Yani virüsler olmadan memeliler bile olmazdı. Evet, doğru duydun. Bizi biz yapan şeylerin bir kısmı eski virüsler. Virüslerin kökeni bilimin çözmeye çalıştığı en büyük gizemlerden biri. Belki gelecekte tamamen çözeceğiz. Belki de her cevap yeni bir soruyu doğuracak.
Eğer buraya kadar izlediysen cidden teşekkür ederim. Senin gibi merak eden insanlar oldukça bu kanal büyür, gelişir. Videoyu beğenmen ve özellikle yorum atman gerçekten fark yaratıyor. Bu tarz bilimsel konular hoşuna gidiyorsa diğer videolarıma da bir göz atmayı unutma. Belki aradığından çok daha fazlasını bulursun. Ben Meraklı Bulut. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merak etmeyi bırakma.